2024 yılının ilk salı sohbetinden herkese merhabalar. Arşiv koleksiyon retro emülasyon konulu bu haftaki videomuza hoş geldiniz. Malumunuz 2023 yılı bitti. Yeni bir yıla yeni heyecanlarla girdik. 2023 yılında bizi üzen istemediğimiz acı olaylarla yüzleşmek zorunda kalmıştık. Bu nedenle 6 Şubat'taki deprem nedeniyle salı sohbeti videolarına bir süre ara vermek zorunda kalmıştım. Normalde işte 2023 yılı içinde 51-52 videoyu yakalarım diye düşünürken bu zorunlu ara nedeniyle bu sayıda videoya erişemedik. Hedefimiz inşallah bu yıl salı sohbetinde bu videolarda 51-52 hatta videoya ulaşmak. İnşallah hastalıktan, dertten, güçten uzak olduğumuz, mutlu olduğumuz bir yıl olur da biz de videolarımıza kesintisiz bir şekilde devam ederiz. Evet, bu yılın ilk videosunda yine bir PlayStation 3 oyunu. Aslında PlayStation 3 oyunu ama Xbox 360'a da çıkmıştı. Eş zamanlı çıktılar hatta. Akabinde bilgisayara da geldi bu oyun. Elbette oynamak isteseniz şu anda bilgisayar üzerinde daha yüksek çözünürlük ve daha yüksek FPS ile bilgisayarda oynamak mümkün. Ki tavsiyem de o yönde olur. Oynamak istiyorsanız bilgisayar sürümünü şiddetle tavsiye ederim. Çünkü gerçekten güzel bir oyun. Bu haftaki videomuza başlamadan önce kanala abone olmayan arkadaşlar abone olarak beni desteklerlerse sevinirim. Bildirimleri açın, videoları beğenin, yorumlarınızla videolara katkıda bulunun. Evet, elimdeki oyun Enslaved Odyssey to the West. Aslında Journey to the West isimli bir romandan esinlenilerek yapılmış bir oyun bu. Ninja Theory tarafından yapıldı. Ninja Theory bu oyunu yaptığı dönemde bağımsız çalışıyordu. Hatta öncesinde de PlayStation 3 sahipleri gayet iyi bilirler. Bunların sadece PlayStation 3'e çıkarttıkları. Yani şu anda isteseniz de PlayStation 3 dışında başka bir platformda oynayamayacağınız bir oyunu yapmışlardı. Benim de çok sevdiğim, çok duygusal, harika bir oyundur. Kanalda videoların olması lazım. Heavenly Sword. Heavenly Sword gerçekten harika bir oyundu. Onun da çıkış tarihi 2007 olması lazım. Benim PlayStation'da oynadığım, PlayStation 3'te oynadığım ilk macera oyunuydu. Yani PlayStation 3'ü ilk aldığımda işte biz gittik hemen Gran Turismo 5 Prologue vardı. Alma sebebim de Gran Turismo'ydu. Gran Turismo ile beraber PlayStation 3'ü almıştım. Hemen akabinde çok uygun bir fiyata Heavenly Sword'u almıştık. Aradan tabi yıllar geçti. 2010 yılında bu oyun çıktı. Hemen ben size oyunun kutusunu da şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Tahmin ediyorum bu şekilde netlemiştir. İyi görünüyordur. Ön kapağın tasarımı böyle. Gerçekten güzel bir kapak tasarım var. Arka kapağa da bakın. Arka kapak da güzel tasarlanmış. Gayet hoş bir arka kapağı var. İlk dönem çıkan PlayStation oyunlarında olduğu üzere PlayStation 2 oyunlarına göre biraz zayıf ama yine de PlayStation 3 oyunlarıyla kıyasladığınızda sonraki çıkan PlayStation 3 oyunlarına göre kalabalık, yani birazcık kalın bir kitapçığı var. <laughs> Yalnız bunu da siyah beyaz basmışlar. Şöyle göstereyim size. Bunun artwork'ünü yapmamışlar.
Kutunun içine, kutunun içi bembeyaz şu şekilde. Oyunun Blu-ray'i de gördüğünüz gibi Blu-ray'in üzerinde böyle bir baskı var. Gerçi Blu-ray'i çok tatlı duruyor da kitapçığın içinin siyah beyaz olması birazcık talihsizlik olmuş. Şöyle yan taraftan da göstereyim aslında, kitaplığınıza koyduğunuzda nasıl göründüğünü siz de görün. Tam böyle bakarken adam şaşı oluyor ya, gerçekten enteresan. Ha bu arada ben söyleyeyim, bunun alt tarafında şurada Bless kodları var. Arkadaşlar bunlar bütün PlayStation oyunlarında var. Hani Bless olmaz, bu Bulus olur. Hangi bölgeye ait olduğunu üzerindeki şuradaki hemen şu kod, bilmiyorum görünüyor mu görünmüyor mu burada kamerada size. Bu kod oyunun kendisine has özel bir kod. Bu kodla aldığınız oyunun bölgesini o kod sayesinde işte eğer kapak falan arıyorsanız oyuna elinizdeki kapak yıpranmışsa bu kod sayesinde düzgün kapaklarda bulmanız olası. Enslaved Ninja Theory gerçekten bizde böyle hoş anılar bırakan bir oyundu. Bu oyun ilk çıktığında yine o dönem 2010 yılında çıktı. Önceki videolarımda da defalarca söylemişimdir. 2011 yılına kadar Xbox 360'ın PlayStation 3 oyunlarına karşı multiplatform oyunlarda ciddi bir üstünlüğü vardı. Hem FPS hem de çözünürlük olarak. Bu oyunda o üstünlüğün olduğu oyunlardan biriydi. Bu oyunu aşağı yukarı yani oyun boyunca diyeyim 25 FPS civarı oynuyorduk PlayStation 3'te. Xbox'ta tabii daha stabil çalışıyordu bu oyun. Tahmin ediyorum orada da 30 FPS'ydi ama PlayStation 3'teki performansı cidden içler acısıydı. Oyunun güzel tarafı iki karakterimiz vardı. Bizim yönettiğimiz karakterin adı herhalde Monkey'di. Bir de bayan karakter vardı. Bu bayan karakter bir nevi bizim karakterimizi kontrol ediyordu. Esir etmiş gibi bir yere ulaşmaya çalışıyordu ama bizim karakterin yardımına ihtiyacı vardı. Tabi bu zorunlu beraberlik oyun ilerledikçe farklı bir hal alıyordu. Oyunun hikayesi farklı yerlere gidiyordu. Büyük bir dünya savaşı olmuş. Üzerinden 150 yıl geçmiş. Her yer ama her yer yemyeşil. Binalar, doğa, nereye bakarsanız yemyeşil. Bütün binaların, yapıların üzerlerine ağaçlar, yeşillikler kaplanmış. Tabi teknolojik aletler sağda solda kalmış. Hatta bunlarla kapışıyoruz. Bu dünya savaşından kalan robotlarla. Diğer taraftan oyunun çok ciddi platform öğeleri de vardı. Bunlar gerçekten çok keyifliydi. Enslaved'da aklımda kalan en önemli şeylerden birisi, ben Enslaved'ı aldığım dönemde Castlevania'yı da almıştım. Castlevania'yı da Mercury Steam isimli Hideo Kojima'nın da mentörlük ettiği bir stüdyo yapmıştı. Castlevania biliyorsunuz bu eski side-scroller, Metroidvania, hatta Metroidvania türüne de adını veren iki oyundan birisi. Oradan böyle üçüncü boyuta sıçramış çok güzel grafikler vardı. Hikaye de güzeldi. Stüdyo da iyiydi. Düşmanlar, bosslar falan harikaydı. Ben bu iki oyunu bir arada almıştım. Çünkü iki oyun aynı dönemde çıkmıştı. Aralarında muhtemelen ay farkı vardı. Hem Enslaved'ı hem de Castlevania'yı aynı ay içinde aldım diye hatırlıyorum. Oyunlar arasında belki 3-5 ay olabilir ama ben aynı ay içinde, hatta aynı hafta içinde almış olabilirim. Oyunda bizim karakterimizin motion capture'leri de Andy Serkis isimli sanatçı tarafından hazırlanmıştı. Andy Serkis'i nereden hatırlıyoruz? Gollum karakteri, Yüzüklerin Efendisi filminden hatırlıyoruz. Hani o dönemde de Andy Serkis çok meşhurdu. Hoş hala Andy Serkis meşhur bir adam ama o dönemde Andy Serkis daha önemli bir adamdı. Görece Ninja Theory gibi ufak bir stüdyonun oyununda Andy Serkis gibi bir ismin motion capture işlerinde stüdyo ile işbirliği yapması, stüdyonun projelerinde görev alması güzel haberlerdi. Biz o dönemde bu oyunu takip ederken bu kısmıyla da bayağı bir ilgilenmiştik. Enslaved ile ilgili oyunu oynarken aklımdan çıkmayan konulardan birisi bu FPS düşüklüğü. Ya gerçekten o kadar fazla düşüyordu ki FPS'ler. Oyunun başında zaten biz esir tutulduğumuz bir hava aracının içindeyiz. Orada dövüş sahneleri falan var. Platform öğeleri. İşte dövüşüyorsunuz, aracın dışına çıkıyorsunuz. Araç o esnada uçuyor. Ya FPS var ya, belki hani diyorum ya 25 FPS civarına düşüyordu. Ya buralarda belki 20 FPS altına dahi düşüyordu. Gerçi şöyle bir şey var. Bizim gibi PlayStation 1 döneminden oyun oynayarak, konsollarda oyun oynayarak günümüze kadar gelen oyuncular bu FPS işlerine pek takılmazlar. Çünkü PlayStation 1 döneminde de bu FPS'lerin yerde süründüğü oyunları biz bayağı bir oynamıştık. Gerçi o zaman burada işte FPS düşüyor muydu, düşmüyor muydu? Biz bunu bu şekilde konuşmuyorduk. Diyorduk ki ya bu oyun kasılıyor. Kasıldığında nereden anlardık? Oyunu durdururduk. İşte menülerde hareket ettirirken bir aşağı bir yukarı çıkarken verdiğiniz tepkileri geç aldığınızı görürdünüz. Oyun içindeki karakterleri yine kumandayla siz hareketinizi yapıyorsunuz ama biraz böyle karakter gecikmeli yapıyordu. Derdik bu oyunda kasılma var. Bu kasılma işi 6. nesil konsollarda PlayStation 2 döneminde de karşımıza çıktı ama kasılmanın aslında FPS düşüklüğü olduğunu biz PlayStation 3 döneminde gördük. PlayStation 3 döneminde oyunlar birçok defa multiplatform oyunlar Xbox 360 sürümleriyle karşılaştırılır. Hatta oyunların karşılaştırmalarında pikseller falan sayılırdı. Digital Foundry günümüzde çok meşhur, çok böyle teknik işler yapıyor ama o dönemde bildiğiniz tek tek pikselleri sayarlardı. Bakardık ki lan hep bu 360 oyunlarında piksel olarak daha fazla piksel var. İşte 720p oynarlardı genelde Xbox 360 oyuncuları. PlayStation tarafında 640p'lere düşerdi. Hatta daha düşük çözünürlükte oynadığımız oyunlar olduğunda hatırlardım. Eksik işte objeler olurdu, gölgeler daha kötü olurdu. Bazı yerlerde gölgeler dahi olmazdı. PlayStation 3 bir nevi böyle 2011'e kadar bu multiplatform oyunlarda bayağı bir acı çekti. O dönemin de meşhur sosyal medya araçları forumlarda falan çok tartışmalar yapılırdı. Xbox 360 oyuncuların PlayStation 3 oyuncularına en fazla vurduğu oyunlardan birisi de işte bu oyundu, Enslaved.
Journey to the West isimli roman bu oyunun senaryosunu bayağı etkilemiş. Yani o romandan esinlenilerek yapılmış ama tabi bazı değişiklikler de var. Yalnız o dönemden hatırlıyorum, stüdyo bu oyunun senaryosu kısmında tıkandığı yerlerde yardımda almış. Tabi iş sadece bu yardımla da kalmıyor. Stüdyonun başka yürüttüğü işlerde de geri adım atması gerekiyor. Heavenly Sword bittikten sonra onunla ilgili bir animasyon filmi hazırlama projesi var. Buna başlıyorlar. Fakat bu oyunu geliştirdikleri için o proje hiçbir zaman bitmiyor. O projeyi bırakmak zorunda kalıyorlar. Ninja Theory o zamanlarda da günümüzde de hep böyle küçük ekiplerle çalışarak ortaya böyle kaliteli, güzel, rafine ürünler çıkartmış bir firmaydı. Gerçi şimdi Microsoft çatısı altında belki de daha büyük bir ekiple çalışıyor olabilirler. Hellblade 2 ile karşımıza bu yıl içinde çıktıklarında nasıl bir başarı gösterdiklerini hep beraber göreceğiz. Şimdi oyunla ilgili hep böyle güzel şeyler anlatıyoruz ama Enslaved güzel senaryosu, farklı yaklaşımı, işte bir taraftan aksiyon macera öğeleri varken ciddi manada da platform öğeleri vardı. Yalnız oyunun gerçekten çok ciddi manada teknik problemleri vardı. Bunlar daha çok oyunun mekanikleriyle ilgiliydi. İşte siz karakterinizi kontrol ediyorsunuz, düğmeye bastınız, bir hareketi yapması gerekiyor. Bu hareketi doğru olarak doğru zamanda yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Bu konuda ciddi mekanik sıkıntıları vardı. Çok da eleştiriler aldı. Aslında bu oyun için bazı kişiler underrated diyor ama işte bu teknik hatalarından dolayı bu oyun için underrated değildir şeklinde görüş bildiren çok sayıda oyuncu var. Çok sayıda editör var. Her şekilde anılarımızda müstesna bir yere sahip bu oyun. Tahmin ediyorum aranızda oynayan arkadaşların da akıllarına bu yaşadıkları anlar gelecektir. Yorumlara yazarlarsa gerçekten sevinirim. Bakalım anılarında neler kalmış Enslaved'a dair gerçekten merak ediyorum. İşte böyle oyunlar bu tarz küçük stüdyolar tarafından yapıldığında bazen böyle ortaya istenmeyen şeyler çıkıyor. Yalnız şöyle bir handikap da var. Adamlar yapıyorlar işte, ufak bir stüdyo bir oyun yapıyor. Bu oyun gerek zaman gerekse maddi yetersizlikler nedeniyle işte gerekli kontrol süreçlerinden geçemiyor veya geçiyor. Çözülemeyecek o sorunla oyunu çıkartıyorlar. Oyun çıkıyor. Halbuki bir sürü güzel yanı var ama işte o hatalı kısımları oyunun güzel yanlarını gölgede bırakıyor. Enslaved böyle bir kadere mahkum olmuş bir oyun diyebiliriz işin açıkçası. Keşke biraz daha imkanları olsaydı da ortaya daha az hataya sahip daha güzel bir oyun çıkarsalardı. Yalnız işte burada şu dediğim sıkıntı çıkıyor ortaya. Bunun da önceden çok muhabbetini yapmıştık. Daha büyük ekipler daha büyük bütçelerle bu işlere girdikleri zaman işte kişisel dokunuşlar var. Bakın küçük stüdyoların yaptığı oyunlarda. İşte atıyorum 30 kişinin 20 kişinin çalıştığı bir projede, 50 kişinin çalıştığı bir projede bir insanın bir oyuna dokunuşuyla 1000 kişinin çalıştığı bir projede bir insanın bir oyuna dokunuşu arasında cidden hissedilir farklar var.
Yani işin açıkçası 1000 kişinin çalıştığı bir projede insana dokunan böyle ciddi manada işler çıkmıyor ortaya. Hani fabrik dediğimiz işler var ya, bunlar çıkıyor. O yüzden bu tarz stüdyoların yaptıkları oyunları ben aldığımda oynarken hep böyle bir ön kabulle oynuyorum. Ya diyorum ki ufak bir stüdyo ile yapılmış. Teknik hataları olabilir. Oyunun sıkıntıları olabilir. Yeter ki kırıcı hataları olmasın. Ama ben oynadıktan sonra bende güzel izler bıraksın. Güzel anılar bıraksın. O hatalarını da görmeyiz, olur biter. İşte o oyunlardan birisi de Enslaved'ti. Bilmiyorum bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yani çok büyük bütçelerle büyük ekipler tarafından yapılan hatasız oynadığınız zaman işte oynuyorsunuz, bitiriyorsunuz, bir kenara koyuyorsunuz. Veya multiplayer oyunlar olabilir. Bir de diğer tarafta işte 20 kişinin, 30 kişinin, bilemediğiniz 50 kişinin yaptığı böyle herkesin kendinden bir şeyler ortaya koyarak ortaya çıkarttığı ürünler var. Öyle oyunlar var. Bu oyunları mı tercih ediyorsunuz? Gerçekten fikrinizi merak ediyorum. Evet, bu haftada Bandai Namco'nun dağıttı. Evet, bunu başta söylemeyi unuttuk. Namco dağıttı bu oyunu. Ninja Theory bağımsızdı ama işte dağıtım işini böyle büyük kanallara devrediyorlardı. Ninja Theory'nin yaptığı Enslaved Odyssey to the West isimli oyun hakkında muhabbet yaptık. Birazcık anılarımızdan bahsettik. Anılarımız oyunun genelde hatalarıyla ilgiliydi ama yapacak bir şey de yok. Güzel oyun aslında, bir ara buna bir defa daha dönmek lazım. Artık PlayStation 3 üzerinden mi döneriz? Bilgisayarda da var bende. Steam üzerinden mi oynarım? Muhtemelen Steam üzerinden, belki bunun Türkçe yaması bile olabilir. Türkçe yamayla Steam'den daha güzel şartlar altında oynamak güzel olurdu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hala abone olmayan arkadaşlar abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Bildirimleri açın, videoları beğenin, yorumlarınızı yapın. Başka videolarda, başka konularda, başka oyunlarda. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.